Seyfettin Ünalan sürücü kursu şu an sınav arefesinde. Adaylarımızla birlikte birebir eğitimdeyiz. Burcu hocam, benim adayım ve Selim hocam adaylarımıza park yaptırıyoruz. Bakalım adaylarımız güzel bir giriş yapabiliyorlar mı? Evet, adaylarımızla birebir eğitimdeyiz şu an. Evet, çok güzel. Harika bir girişti. Evet, çok güzel. Bir öne geçelim. Ünalan sürücü kursu çalışmalarına devam ediyor. Eğitimlerimizi yavaş yavaş tamamlıyoruz. Hafta sonu direksiyon sınavımız var. Adaylarımızla birlikte birebir eğitimdeyiz. Eğitimde kalite arıyorsanız arkadaşlar, Seyfettin Ünalan sürücü kursuyla tanışmanız yeterli. Emin olun, pişman olmayacaksınız. Hocalarımızla birlikte kaliteli eğitimdeyiz. Adayımıza başarılar diliyorum.